Marmara Belediyeler Birliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, İHH İnsani Yardım Vakfı'nın organize ettiği iftar programında yetimler ile buluştu. AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, İHH Kocaeli İl Temsilcisi İsmail Yeşildal, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Hasan Aydınlık ve çok sayıda gönüllünün yer aldığı iftar programında çocuklarla yakından ilgilenen Başkan Büyükakın, Allah çocuklarımızın yüzünü her daim güldürsün diyerek yeryüzündeki çeşitli kavgalardan veya çatışmalardan dolayı 40 milyon çocuk evlerinin dışında sokakta veya kampta yaşamak zorunda kalıyor. Her yıl ortalama 2,5 milyon çocuk kaçırılıyor veya kayboluyor. Dünyada her gün 385 milyon çocuk aç uyuyor ifadelerini kullandı.
Dünyadaki her 5 çocuktan bir tanesi dünyadaki çatışma bölgelerinden dolayı mağdur olmuş durumda. Yerinden edilen 40 milyona yakın çocuk kamplarda veya sokaklarda yaşıyor. Türkiye'nin nüfusunun yarısı kadar. Her gün 385 milyon çocuk aç uyuyor. Peygamber Efendimiz de diyor ki, komşusu açken tok uyuyan bizden değildir diyor.